İyi akşamlar değerli izleyenler. Malatya Vuslat T V ekranlarından herkese merhabalar. Takvimleriniz yirmi dört Nisan Çarşamba gününü gösterirken bizler de ana haber bültenimize huzurlarınızdayız. Ve bize ayrılan süre boyunca da gündemde yaşanan önemli gelişmeleri sizlere aktaracağız. Malatya'da sürücüsünün kontrolünden çıkan otomobil kaldırımda yürüyenlerin arasına daldı. Kazada bir kişi ağır yaralandı.
Otomobilin ezdiği yaya yaşam mücadelesi veriyor. Yeşilyurt ilçesi Bostanbaşı mahallesinde öğleden sonra talihsiz bir kaza meydana geldi. Barguzu Caddesi üzerinde seyir halinde olan M B idaresindeki otomobil sürücünün kontrolünden çıkarak yol kenarında park halinde olan iki araca çarptıktan sonra kaldırımda yürüyenlerin arasına daldı. Kazada bir kişi yaralanırken iki araçta ise hasar meydana geldi. İhbar üzerine polis ve sağlık ekipleri sevk edilirken yaralı Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan yaralının hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenilirken kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi üç Nisan dolayısıyla Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ve beraberindeki çocukları Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabine toplantısının yapıldığı salonda kabul etti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ve beraberindeki çocukları Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde ağırladı. Kabine toplantısının yapıldığı salonda çocuklarla bir araya gelen Erdoğan, çocuklarla sohbet etti.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben size unutamayacağınız bir hediye vereceğim.
Bana unutmayacağım bir hediye verecek.
Evet, bunu kendim çizdim.
Bakın. Oo, vay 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 vay. Bu unutulur mu?
Sohbet öncesi konuşma yapan Erdoğan, çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tebrik etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz dördüncü açılış yıl dönümünü idrak ettiklerini vurgulayan Cumhurbaşkanı, çocukların bu bilinçle geleceğe hazırlanacaklarından emin olduğunu dile getirdi.
Türkiye Cumhurbaşkanı olarak her birinizin bu emaneti en güzel şekilde taşıyacağınıza yürekten inanıyorum. İnşallah sizlere her alanda güçlü, müreffeh ve itibarlı bir ülke bırakmak için canla başla çalışmaya devam edeceğiz. Başarılarınızla, heyecanınızla, ufkunuz ve umutlarınızla Türkiye'yi çok daha ileriye götüreceğinizden asla şüphe duymuyorum.
Çocukların kendisiyle fotoğraf çektirme isteğini de kırmayan Erdoğan, programın sonunda çocuklarla toplu fotoğraf çektirerek programa katılan çocuklara saat hediye etti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş anayasa değişikliğine ilişkin açıklamalarda bulundu. yirmi üç Nisan dolayısıyla verilen resepsiyonda konuşan Kurtulmuş, çalışmalar sonucunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde büyük bir çoğunlukla referanduma gitmeden anayasa değişikliğini yapmayı hedeflediklerini belirtti.
Yeni anayasaya ilişkin çalışmalar aralıksız bir şekilde devam ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, konuya ilişkin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz dördüncü yıl dönümü dolayısıyla tören salonunda verilen resepsiyonda konuştu. Kurtulmuş, yeni anayasa çalışmalarına ilişkin açıklamasında en kısa zamanda mecliste grubu olan partilerle başlayacaklarını belirtti.
İnşallah en kısa zamanda e, mecliste grubu bulunan bütün siyasi partilerle e, görüşeceğiz. Zaten yeni bir anayasa yapabilmenin ilk koşulu siyasi iklimi oluşturmaktır. Yani hiçbir ön yargı içerisinde olmadan herkesin bu işe samimi bir şekilde destek olabileceği bir zemini oluşturabilmektir.
Kurtulmuş, anayasanın yönetimine ilişkin soruya ise bütün siyasi partilerin çoğunluğunun sağlandığı referanduma gerek kalmayacak şekilde çalışacağını dile getirdi.
Bu samimi gayretleri ortaya koyduktan sonra e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok büyük bir çoğunlukla, referanduma gitmeye ihtiyaç olmayacak bir çoğunlukla, yani dört yüz milletvekili üstünde bir desteği bularak e, anayasa çalışması yapılır. Buna yeni anayasa mı dersiniz, anayasa değişikliği mi dersiniz? Bu benim tek başıma vereceğim bir karar değil.
Kurtulmuş, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın bir benzetme olduğunu belirterek altmış dördüncü madde esas alma gibi konuşmasının olmadığını ifade etti.
Bir yerde, hiçbir konuşmamda esasa ilişkin bir tek cümle etmedim. altmış dördüncü madde ya da bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası ile ilgili söylediğim şey sadece bir benzetmekten ibarettir. Yani e, nasıl geçmişte altmış dört madde üzerinde anlaşıldıysa bugün belki partiler bir araya gelecek, daha çok madde üzerinde anlaşacaklar dedim. Ya da e, e, Türkiye'de çok geniş, kapsayıcı, kuşatıcı bir anayasa yapılabilir dedim. Hiçbir içerikle ilgili ne altmış dört maddeyi esas alalım, bunun üzerine tartışalım gibi bir cümlem yoktur. Çünkü meclis başkanı olarak özellikle içeriğe ilişkin yönlendirici bir üslup kullanmaktan kaçınırım.
Genç Kızılay ekibi ve Aytaç Altınözü İlk ve Ortaokulu yirmi üç Nisan kapsamında bazı etkinlikler gerçekleştirdi. Renkli görüntülere sahne olan etkinlikte okul yararına da veliler tarafından bir kermes düzenlendi.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında Aytaç Altınözü İlk ve Ortaokulu'nda gerçekleştirilen şenliklere Genç Kızılay ekibi de katılarak çocukların neşesine ortak oldu. Okul önünde düzenlenen eğlencede renkli görüntüler yaşanırken aileler tarafından da okul yararına kermes düzenlendi. Yemek ve pastaların yendiği şenlikte okul öğrencilerinden ve Genç Kızılay ekibinden gençlerse çocukları sevindirmek için palyaçoluk görevini üstlendi.
Bugün bizim okulumuzda palyaço olarak görevimi ben aldım. Burada çocukları eğlendirerek çok mutlu oluyorum. Üstelik çocuklar da çok mutlu oluyor. İsteyen varsa gelsin, fotoğraf çekinebiliriz.
Siz ne demek istediniz?
Genç Kızılay Malatya ekibi olarak gerek maddi gerek manevi açıdan her zaman insanımızın yanındayız. Bugün de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olduğu için çocuklarımızı eğlenmekten gurur duyuyoruz.
Etkinlikte konuşan Genç Kızılay ekibi yirmi üç Nisan'da öğrencilerin gülümsemelerine vesile olmaktan duydukları memnuniyeti dile getirdiler.
Genç Kızılay ekibi olarak özellikle depremzede çocukların bulunmuş olduğu bir okulu seçerek onları mutlu etmek tek amacımız. Yüzlerindeki bir gülümsemeye şahit olmak. O amaçla tüm arkadaşlarımız burada.
yirmi üç Nisan münasebetiyle burada bulunuyoruz. Çocuklarımızla birlikte bugünü geçirmek istiyoruz. Çünkü bugün onların günü. Bütün çocuklarımızın yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Etkinlikte doyasıya eğlenen çocuklarsa mutluluklarını dile getirerek herkese teşekkür etti.
Burada yirmi üç Nisan'ı kutluyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. yirmi üç Nisan'ı çok seviyorum. İyi ki var ve biz de çocuklar olarak çok mutluyuz. Mustafa Kemal'i çok seviyoruz. yirmi üç Nisan, herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Vuslat ailesi hepinizin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Kutluyorum. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'e de çok teşekkür ediyorum. Malatya'yı da burada sevgilerimi gönderiyorum.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda konteyner kentteki çocuklar da unutulmadı. Doğanşehir Belediyesi ve Kuaför Ramiz Toplu İşbirliği ile çocuklara özel etkinlikler düzenlendi.
yirmi üç Nisan'da konteyner kentlerde kalan çocukların sevincine ortak oldu. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Doğanşehir Belediyesi Kültür Müdürlüğü ve Kuaför Ramiz toplu işbirliğiyle gerçekleştirilen etkinlik renkli görüntülere sahne oldu.
Doğanşehir ilçesi konteyner kentlerde çocuklar Nasrettin Hoca, palyaço, halk oyunları, balon, yüz boyama, bayrak ve çocukları tıraş etkinlikleri düzenlendi. Etkinlikte konuşan Doğanşehir Belediye Başkanı Mehmet Bayram, tüm çocukların bayramını kutlayarak etkinlikte emek veren herkese teşekkür etti.
Nisan Egemenlik Çocuk Bayramı. Ee, bütün çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bugün çocuklarımız için de böyle güzel bir etkinlik yapalım dedik. Bize katkı sunan değerli kardeşim Ramiz Bey'e de canı gönülden teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Bütün çocuklarımızın yirmi üç Nisan Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun. Sağ olasınız. Teşekkür ederim.
Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı Gündüzbey mahallesinde yaşayan Gülizar Balta'nın depremden önce yaşadığı üç katlı ev depremlerde yıkıldı. Ancak üç katlı evin tapuda iki katlı görünmesi nedeniyle Gülizar Nine konteynerde alamadı. Depremden bu yana çadırdan bozma bir barakada yetim torunuyla birlikte yaşam mücadelesi veren Gülizar Nine şimdilerde ise başını sokacağı bir konteyner istiyor.
Kaç yaşında olduğunu bile bilmiyor. Çünkü hayat ona sadece ana olmayı öğretmiş.
Kaç yaşındasın teyzeciğim?
Vallahi yaşımı bilmiyorum kafamda. Okumuşluğum yok o.
Ha.
Okuma yazması yok.
Yaşım bile.
Vardır okumuşluğun da yeni yazıyı bilmiyordursun belki.
Var yok, hiç yok.
Eski yazıyı da mı bilmiyorsun?
Ha, hiç bilmiyorum. Göndermediler.
Ha.
Anam babam yoktu götür.
altı Şubat tarihinde eşinden kalan üç katlı evi gözlerinin önünde yıkılmış. Bu bina tapuda iki katlı göründü ve oğullarıyla birlikte yaşıyor gösterildiğinden kendisine konteyner verilmemiş.
Ya devlette yardım geldi. Şimdi diye gelmedi desek yalan söylerik.
Hı hı. Evet.
Sağ olsun devletimiz yardım etti. İşte bize konteyner verdi.
Hı hı.
Anamla bir olduğumuz için bizim katta göründüğü için buna çıkmadı.
Kaç katlıydı eviniz?
Üç kat.
Üç katlı neresiydi?
Evet. Burasıydı.
Burası. Burası sizin evinizin olduğu yer.
Evet. Evet.
Ee, üç katlı bir eviniz vardı, yıkıldı.
Evet. Evet.
Ee, bir katında anneniz oturuyordu herhalde.
Evet.
Ee, babadan kalma bir ev miydi?
Ora. Evet.
Ee, ev sizin adınıza mı görünüyor?
Yok. Anamla babamın. Bir anamla babamın adına görünüyor.
Hı hı. Ee, peki e, kaç daire, kaç ev görünüyor hak sahipliğinde?
İki. Üç kat, iki, bir katı şeyde görünmediği için iki kat çıkıyor.
İki. İki kat çıkıyor.
Evet.
Ee, kurada çıktı mı?
İki kat çıktı. Kura.
Çıktı.
Yok, kurada çıkmadı da şeyde belli bir kurada çıkmadı şey.
Daha yok.
İki tane hak Şey var.
Hak sahipliği iki tane.
Ya evet. Evet.
Ee, o zaman birinde anneniz, biriniz, birinde de siz mi oturacaksınız eviniz
Birinde o bir oğlan
Bir tane daha var.
olursa?
oturuyordu.
Birinde evet.
Öyle mi? Bir kardeşiniz daha
Tabii bir
Evet.
var.
O onunki.
kardeş daha var.
Siz daha önce depremden önce annenizle mi oturuyordunuz?
Yok, hiç bu ayrıydı.
Ben o torunum da işte bir yetim, yetim torunum var onunla bir.
Bu kız torunuyla bir oturuyordu. Kızıyla bir oturuyordu.
Ha.
Gülizar Balta, depremlerden sonra kendisine rahmetli evladından yadigar kalan on dokuz yaşındaki torunuyla birlikte çadırdan bozma bu barakada yaşamaya başlamış. Çünkü iki oğluna verilen konteynerlara onların çocuklarıyla birlikte sığmak zor.
E peki size konteyner verdiler.
Biz verdiler, evet.
E, anneniz, e, kaç çocuğunuz var sizin?
Benim dört tane.
Dört çocuğunuz var.
Evet.
Eşinizle birlikte yaşıyorsunuz.
Evet, evet.
E, anneniz ayrı yaşıyor.
Evet.
Kalabalık olduğunuz için konteynere sığmadınız.
Evet.
Ona da böyle bir çadır yaptınız.
Evet.
E, çadırdan bozma bir yer.
Gene gel otur dedik, oturmadı. Sığmıyorsunuz.
Sığmıyık.
Ha.
<laughs> Gel.
Yer yok ki.
E, bir de torunu varmış herhalde.
He.
Evet, torunu var bir de.
Şimdi onu teyzeden dinleyeceğim de.
Evet.
Odanın üzerine çekilen brandanın rengiyle bir yılı aşkın süredir yaşamak zorunda kalmış Gülizar Nine.
Kız vefat etti işte kızın oğlu yanımda.
Kızın kaç yaşında vefat etti?
Savaş Hülya kaç yaşındaydı?
beş altı sene oldu.
Kaç yaşındaydı?
Kaç yaşındaydı diye.
elli bir.
elli bir yaşında vefat etti. Kaç çocuğu vardı onun?
Bir tane boşa, boşanmıştı.
Bir oğlu mu vardı? Ha.
Oğlu dört yaşındaydı geldi yanıma.
Kızınızla birlikte, boşanmış kızınızla birlikte oturuyordunuz.
He. He, birlikte oturuyorduk.
Ee, yani siz ev, ayrı yaşıyormuşsunuz o zaman.
Tabii ayrı yaşıyor.
Oğul...
Yıkılan evin yerine yapılan barakaya gidip gelmek de oldukça zor. Moloz yanının üzerinden kendince bir yol yapan Gülizar Nine'nin bizim bile güçlükçe çıkabildiğimiz bu yolda düşüp bir yerini kırması işten bile değil. Deprem konutları yapılıp iki daire teslim edildiğinde de o yine bu barakada yaşamaya devam edecek.
Ben burada gene yaşarım vermesiyle.
Gene burada mı yaşamaya devam edeceğiz?
Tabii ben ödeyemem, benim gücüm yok.
Ama çok zor.
E, gücüm yok.
Kışı burada geçirdin.
Tabii.
Nasıl oldu? Zor muydu? Soğuk oldu mu?
Tabii zor. Soğuk olmaz mı?
Sen bulaşıklarını az önce gördüğümüz o çeşmede mi yıkıyordun kışın?
Tabii. Nereye götürem? Yer yok, bir şey yok. Nereye götürem?
Anadolu kadınının en güzel örneklerinden biri olan Gündüzbeyli Gülizar Nine'nin yetkililerden tek isteği ise kışın soğuktan, yazın sıcaktan koruyacak bir konteynerde kalan ömrünü geçirmek.
Verseler hiç gel şuraya indirir otururum içinde torunla rahat. Ha şimdi işte aha gene kış geliyor.
Şimdi yanında senin yetim torunun olduğu için başka bir yere gitmek istemiyorsun anladığım kadarıyla.
Yok bir yere git.
Az önce oğlun e, birlikte yaşayalım demiş sana ama.
Çünkü kızımın kızımın mezarı da burada.
Ha?
Rahmetliğin mezarlığı da burada, hiçbir yere gitmem.
Ha. O yüzden bir konteyner olsa o torununla birlikte daha rahat edeceksin.
Tabii. Tabii.
Malatya Turgut Özal Tabiat Parkı eski adıyla Orduzu Pınarbaşı'nın tuvaletleri görenlerin midesini bulandırıyor. Yaz aylarında en çok tercih edilen Tabiat Parkı'nın bu şekilde olması ise yetkililerin ne yaptığı sorusunu akıllara getiriyor. İnsan biyolojik bir varlıktır. Yaşamını sürdürebilmesi için ilk etapta beslenmeye ihtiyaç duyar. İnsanın dolaşım sistemine yakından bakıldığında ağız yoluyla alınan besinler vücut tarafından sindirildikten sonra dışarıya atılır. İnsanlık bu ihtiyacın giderilmesi için özel alanlar tasarlamıştır. Modern zamanlara gelindiğinde ise boşaltım işleminin yapılabilmesi için yaşam alanlarına tuvaletler inşa edilmiştir. Günümüzde ise uzay çalışmaları yapılıyor, yapay zekayla insan beynine erişim sağlanabiliyor, yapay kalplerle kardiyolojide yeni aşamalara geçilebiliyor, insansız dronlar hareket ettirilebiliyorken böyle bir dünyadan çıkıp Turgut Özal Tabiat Parkı'nda bir lavaboya gittiğinizde karşılaştığınız tablo bu mu olmalı?
Burası Turgut Özal Tabiat Parkı'nda bulunan tuvalet. İnsanların ihtiyaç giderdiği, piknik yaptıktan sonra ihtiyaçlarını giderebildiği tek tuvalet. Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğu alanında bulunan bu tuvaletleri şimdi sizlere göstereceğiz. Vatandaşlar da zaten dertli. Görüyorsunuz su patlamış ee, ki uzun süredir buraya e, bakılmadığını duyduk biz. Bu su uzun süredir patlak ve gördüğünüz gibi bizim o e, milli servetimiz olan, canımız olan su ziyan oluyor, boşa akıp gidiyor burada. Aynı zamanda bu suyla birlikte şöyle gelin e, bir bakalım, tuvaletlerin halini görüyorsunuz. İşte tuvaletler bu durumda.
Tabiat Parkı doğasıyla, bulunduğu konumuyla Malatyalılara adeta bir cenneti yaşatırken temizlik noktasındaki gereken hassasiyetin gösterilmemesi akıllarda soru işareti bırakıyor.
Ne yapacağız?
Su baskını var.
Şimdi pikniğimizi yarıda bırakıp gideceğiz yani mecburen. Ne yapabiliriz başka?
E, hem su basmış hem de pislik var.
Yani bir de önemli bir yer, çok kişinin geldiği bir yer. En az beş altı lavabonun olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu ihtiyaç, ihtiyaç olan bir şey.
Ya başka şeylere para boş harcıyorlar da yani bir, bir iki tane temizlikçi tutsunlar, ne olacak, parasıyla değil mi?
Evet.
Biz parasıyla yani giriyoruz sonuçta.
Hani temiz olsa bile e, bu tuvalet sayısı yeterli mi sizce peki?
Evet. Hayır, yeterli değil tabii ki.
E, şu anda e, yani daha önce mescidin yanında bulunan bir tuvalet vardı. O iptal edilmiş sanırım. Bir tadilat yapılıyor herhalde.
Evet.
E, öyle duyduk, bilemiyoruz.
Adı üstünde tadilat.
Ama e, ne zamandır devam ediyor onu da çok bilemiyoruz.
Bayağıdır, bayağıdır.
E, oldukça...
Biz de buraya geldik. Ta oradan kalkıp buraya geldik çocuklar için.
Hı hı.
Ama görüyorsunuz halini.
Evet. E, bu pislik
Aslında bu genelde böyle. Kaç yıldır gelip gidiyoruz sürekli böyle.
Evet.
her zaman geliyorsunuz
Tabii
Her zaman
buraya.
tabii bize yakın yani, sürekli
geliyoruz canım, her zaman geldiğimiz yer.
Tuvaletlerin pisliği her zaman mı vardı?
geliyoruz ama
Her zaman böyle genelde. Ama bu kadar değil. Şimdi daha fazla.
Bu kadar değildi.
bu kadar değildi ya, bayağı bir.
Evet.
Yani bir süredir ihmal ediliyor öyleyse.
Çok.
Çok ihmal ediliyor.
E peki yeterli mi sizce bu tuvalet sayısı bu kadar insana?
Tabii ki yeterli değil. Ya bizim milletimizin çoğu burada zaten. Yani çoğu burada.
Evet.
Pınarbaşı çünkü şeyin göbeğinde ya.
Evet.
Çarşının merkezinde olduğu için, herkese yakın olduğu için herkes burada. Ama dediğimiz gibi lavabolarda biz bir pek şey göremiyoruz yani.
İç açıcı değil.
İç iç acı değil yani.
O zaman e, ihtiyacınızı gidermeden gidi döneceksiniz.
Yok, biz birazdan döneceğiz zaten. Çocuklar nereye gitsinler yani?
Olayın özüne bakıldığında insanlar gerekli hijyeni mi göstermiyor? Turgut Özal Tabiat Parkı'na temiz hava almak için gelen vatandaşlara bu mu reva görülüyor?
Yani şu ortamın güzelliği e, paha biçilemez. Gerçekten Malatya'daki en güzel ortam burada var diyebilirim. Suya bakıyorum doyamıyorum, yeşilliğe bakıyorum doyamıyorum ama tuvalete gitmeyeceksiniz. Çünkü tuvalete gittiğiniz zaman e, gerçekten içler acısı bir durumda. Şu an söylesem tiksinir herkes, takdir edersiniz ki.
Hı hı.
Yani e, teki, evet, tekini su basmış, girilmiyor, öbürleri pislikten girilmiyor, sabun yok, bir şey yok.
Gördük, çektik de.
Yani girdin. Ben daha çok kirlendiğimi düşünüyorum şu an.
E, daha çok kirlenildi, evet.
Evet, o yüzden yani şurası paralı olsun, mis gibi olsun, verelim paramızı rahat rahat işimize bakalım yani.
Evet.
<laughs> Ne diyeyim?
Ve yine bir konu üzerine soruyoruz ki Malatya'nın yeşil alanlarının simgesi haline gelen Turgut Özal Tabiat Parkı kaderine mi terk edildi? Yoksa eşsiz doğasının bir yapay zeka yoluyla kendi kendini temizlemesi mi bekleniyor? Havaların ısınmasıyla birlikte fide satışlarında da artış yaşandı. Malatyalılar özellikle gül ürünlerine yoğun ilgi gösteriyor.
Malatya'da kentin yeniden imarı ve ihyası için çalışmalar sürerken inşaat çalışmaları tamamlanan bölgelerde çevre düzenlemesinde değerlendirilen fidelere talep arttı. Vatandaşlar özellikle gül ürünlerine yoğun ilgi gösteriyor. Malatya Fidancılar ve Peyzajcılar sitesinde faaliyet gösteren esnaflar normal fidan sezonunu tamamladıklarını belirtti. Devam eden gül fidesi satışlarında yüz ila iki yüz T L arasında değişiklik gösteriyor.
Daha çok İstanbul gülüne rağbet var. Bunlar da yüz lira civarı. Tabii mevsimlik çiçeklerimiz de var. Gördüğünüz gibi işte iyi kötü e, içeri çiçekleri, dışarı çiçekleri bunlar da bulunuyor. Ortalama bir bizim elimizde şu anda kırk elli çeşit var. O şekilde devam ediyoruz.
Malatya Fidancılar ve Peyzajcılar Sitesi Kooperatif Başkanı Abuzer Yumrutepe ise satışa sunulan gül fidelerinin İzmir'den getirildiğini kaydederek otuza yakın gül çeşitlerinin bulunduğunu dile getirdi.
Güllerimiz e, ekseri İzmir Ödemiş'ten gül getiriyoruz.
otuza yakın gül çeşitlerimiz var. Malatya'da tabii ki bu dönem gül satış dönemidir. Tabii ki Malatya yıkıldığı için ekseri kimi konteynerin önüne, kimi konteynerin yan tarafına gülleri dikmeye götürüyorlar. Satışlarımız fena değil. Güllerin fiyatına geldiği zaman da Malatya'da en rağbetli olan gülümüz İstanbul gülleri ve çardak güllerimiz var. E, tabii ki e, envai çeşit bizde şu an bulunuyor. E, Malatya'da e, tabii ki e, gül satışlarımız bu sezon gül satışlarımız güzel bir şekilde değerlendiriyor.
Battalgazi Belediye Başkanı Bayram Taşkın müjdeyi verdi. Rezerv alan ilan edilen mahalle sayısını yirmi sekize çıkardık dedi. Konuyla ilgili Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Cengiz Beşer'i ziyaret eden Taşkın, rezerv alanların durumu hakkında da istişarelerde bulundu.
Battalgazi Belediye Başkanı Bayram Taşkın, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Cengiz Başer'i ziyaret etti. Ziyarette mevcut rezerv alanlarının durumları hakkında bilgiler alan Bayram Taşkın, rezerv alan kapsamına giren mahallelerin sayılarının arttırılmasına yönelikse istişarelerde bulundu. Ziyaret sonrası konuya ilişkin açıklamalarda bulunan Taşkın, rezerv alan ilan edilen mahalle sayısının yirmi sekize çıkarıldığını belirtti. Başkan Taşkın, vatandaşların bir an önce depreme karşı dayanıklı, modern ve konforlu yapılarına kavuşmaları için çalışmaların yakinen takipçisi olacaklarını belirtti.
Yeşilyurt Belediye Başkanı İlhan Geçit, Özhan Sanayi Sitesi'ndeki temizlik ve çevre düzenleme çalışmalarını yerinde inceledi. Geçit, temiz ve güzel bir Yeşilyurt için yedi yirmi dört görev başında olduklarını belirtti.
Yeşilyurt Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri çalışmalarına devam ediyor. Ekiplerin Özhan Sanayi Sitesi'nde gerçekleştirdiği temizlik ve çevre düzenleme çalışmalarını Yeşilyurt Belediye Başkanı Profesör Doktor İlhan Geçit yerinde inceledi. Başkan Geçit, vatandaşların ve esnafların ferah, temiz ve düzenli bir ortamda yaşaması için ekiplerin yedi yirmi dört esasına göre görev yaptıklarını söyledi. Sağlığın olmadığı bir yerde yapılan yatırımların bir değerinin olmadığını vurgulayan Geçit, tertemiz Yeşilyurt hedefiyle ilerlediklerini belirtti.
Sonra da saha çalışmalarımız olacak. Yerinde denetimler yapacağız. Ee, insan kaynağımızı etkin ve verimli kullanmak için çabalarımızı göstereceğiz. Bu vesileyle tekrar hepinize teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenler, ana haber bültenimizle birlikte gündemdeki gelişmeleri sizlere aktardık. Bu haberle de bültenimizi noktalıyoruz. Ancak yarın yine aynı saatte huzurlarınızda olacağız. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, iyi akşamlar.